Merhabalar, kendimize uymayan yanlış insanları seçme hayatımıza alma sebebimiz nedir? <laughs> O kadar hassas bir konu ki. Kendimize uymayan yanlış insanları seçme hayatımıza alma sebebimiz nedir? Muhtemelen geçmişte e, bu profillere maruz kaldık. Bu profillerin yanlış profil olduğunu bilsek dahi zamanında kritik dönemlerimizde bu profillere maruz kaldığımız için hayatımızdaki kadınsak eğer erkekler, erkek isek eğer de o dönemde o tarz kadınlara maruz kaldığımız için ilgi alanımız onlara karşı oluyor. Onlara daha çok ilgi duyuyor. Onları içselleştirdiğimiz için kendimizde onları buluyoruz. Onların aksine insanlar istesek dahi şöyle olsun böyle olsun dediğimiz insanlar seçenek olarak karşımıza çıktığında ilgi duymadığımızı fark ederiz. Örnek veriyorum. Babam baskın bir karakterdir. Dediğim dediktir. Bir kız için söylüyorum bunu. Böyle bir babanın elinden yetişmiş bir kız çocuğu hayatında hayatını aldığı kişiler genelde baskın karakterdir. Dediğim dedik insanlardır. Neden peki? Çünkü babasıyla bir bağ kurmuştur geçmişte ve o karakterde, o kişiliğe sahip insanlara karşı ilgi duymaya başlıyor. O ilgi duyduğu insanların babasına benziyor olmasındaki temel mantık budur zaten. Sakin, beyefendi, saygı duyan, demokratik bir bakış açısına sahip bir insan çıktığında karşısına ne yazık ki ona ilgi duymuyor. İçtenlikle bir hoşlantı duymuyor. Onu sevemiyor, zorlanıyor. Sebebi ise maalesef geçmişte maruz kaldığı, yetiştirildiği insanların o tipte olmamasıdır. Üzücü bir durum, değil mi? Bunu istiyoruz diyoruz ama aslında karşımıza çıktığında da onu tercih edemiyoruz maalesef.